İyi akşamlar. Hırvatistan'dan çıktık. Slovenya'ya giriş yapacağız. Hırvatistan'da sadece pasaportlara baktılar. Burada birazcık sıra var. Ama çok uzun süreceğini zannetmiyoruz. Yolculuğumuz iyi geçiyor, rahat geçiyor. Gidiş yönünde de trafik fazla yok.
Hayırlı akşamlar. Şu an e, Sırbistan'a girdik.
Dans cinq cents mètres, restez sur la file de gauche pour continuer sur M cinq.
E, şimdilik ileride arabalar görünmüyor ama e, bayağı bir tır kuyruğu var. İleri gitti mi size bir daha bilgi veririm. Şu an e, çok şükür Sırbistan'dayız. Tam e, iki dakikada herhalde gümrüğü geçtik. Yani bu kadar çabuk geçmemiştim bu ana kadar. E, şu an e, Bulgaristan'dayız. E, Sırbistan'dan çıkışta, Bulgaristan'da girişte ne P C R testi sordular. E, hiç pasaportları tamponlayıp çıkardılar bizi. Şu an e, devam ediyoruz. Hayırlı günler. Şu an e, Türkiye sınırındayız. Önümüzde aşağı yukarı üç dört tane araba var. E, bekliyoruz. Herhalde pasaport kontrolü, test falan bakıyorlar. E, bilgimiz olursa haber ederim. E, şu an Türkiye'deyiz. E, pasaport kontrolü yaptılar. Test olmayanlara kağıt dolduruyorlar. Test olanlara sadece doktor e, tampon vuruyor görülmüştür diye. E, he, yardımlarınız için teşekkür ederiz. Yolda olanlar için hayırlı yolculuklar.
Evet, şu an Edirne'de test yaptırmak üzere bu çadırlara gelmişiz. Bu konteyner dört numaraya gidiliyor önce, sonra bu belgeyi dolduruluyor. Alt kısmı gerek yok, üst kısmı sadece doldurulacak. Sonra burada kayıt olunuyor. Sonra vezneye geçilip parası ödeniliyor. Şey, buradan numuneyi veriyorlar. Sonra buradaki konteynerde da testi yapıp içeriye veriyorsunuz, bekliyorsunuz yani bir yirmi dakika falan. Ondan sonra şıtkıyı alıp tekrar yola devam inşallah.